Günaydın baba.
Ah canım günaydın benim tatlım. Nasılsın?
Sen mi hazırlıyorsun kahvaltıyı?
Şşş, Firuze abla yok ya. Onun için ben hazırlıyorum, tamam mı?
Yardım edeyim mi?
Tabii tabakları sen getir istersen. Ha ne diyeceğim? Sakın ses etmeyin. Uyandıkları zaman sürpriz olsun bunlara, tamam mı? Evet. Şimdi tabaklarımızı götürelim, tamam mı? Üç tane sana, üç tane de bana. Hadi bakalım. Koy. Yavaş yavaş şimdi yerleştirelim, tamam mı?
Başka ne getireyim?
Ee, başka başka. Tuzlukla karabiberi getir, tamam mı? Sen onları götür, ben de ekmek kızartayım. Oldu mu? Hadi bakalım.
Telefon baba.
Tamam canım. Alo. Ha anne. Aradığın çok iyi oldu ya. He. Ha, Tarık mı? İyi iyi. Oo, keyfi yerinde. Hatta bir kız arkadaş buldu. Canım sonra söylerim sana. Ya hep aynı adam anne, hiçbir değişiklik yok. Arada bir üzüyor beni. Ama benim sözümü dinliyor, merak etme. He. Tamam. Anne bir gün şöyle gel de bize. Çocuklar seni görsünler, torunların özledi yahu. Hı. Tamam anne, Betüş'e selamlarını söyler, çocukları da öperim. Hı hı. Tamam hadi hoşça kal, öptüm.
Babaanne miydi?
Evet babaannem de, ne diyeceğim. Şimdi sen Betüş'ü, amcanı bir de kardeşlerini uyandır, ben de ekmekleri kızartayım, tamam mı?
Tamam, ben ekmekleri kızarttım. Hatta yumurta bile haşladım.
Ya, bunlar ne tatlı şeyler vallahi. Ha. Bir, bir, bir dakika, ben şimdi bu kadar uzun mu konuştum telefonda? Allah.
Abi, abi. Abla. Günaydın Çilek. Günaydın Çilek. Uyumak yok ama hadi daha amcamı uyandıracağım. Tamam. Bir, iki, üç.
Ben niye bağırıyorum ya? Ya amanın ne oldu ya?
Hiç. Seni uyandırdık amca.
Ya çocuklar, siz her sabah benim yüreğimi ağzıma getirmek zorunda mısınız? Ya yüzüme su döküp uyandırmayın diye kapımı kilitliyorum. Bu sefer de bağırarak uyandırıyorsunuz. Şimdi yedim ben sizi. Gelin bakayım siz buraya.
Getir, getir.
Hmm, efendim. Ay, ah, günaydın benim güzel kızım.
Günaydın. Hadi aşağı inelim. Babam sana çok güzel bir sürpriz hazırladı.
Ne sürpriziymiş bu?
Söylemem, sürpriz dedi.
Hmm.